Uzun zamandır Avalanche tarafında gördüğüm Ferdyflip diye bir proje var. Ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yoktu. Neden şimdi yapmayayım dedim. Hemen geldim Faucet'tan test tokenlarımı aldım. Sonrasında geliyorum Ferdyflip'e. Rulet. Ha, acı bu nasıl oynanıyor? Nereden bahis satıyoruz bunu? Tamam. Bahis sıfır beş. Ee, on sekiz. Eyvah, bunu lan düş. Tamam. on sekize sıfır bir. on ikiye on beş. on üç. Tamam abi. Kaç paramız kaldı? Bakın. Ya gerçekten hocam. Bir kumar dep. Gerçek para değil hocam, bu bir kumar videosu değildir. Ama adamlar kumar uygulaması yapmış. Biz de bu sahte jetonlarımızla, test tokenlarımızla birazcık oynayalım bari. Coin flip. Yazı tura. Hocam Tails diyorum. Kazanıp bu ne abi? Sürekli kazanacak mıyım? Benim winner'lık halis mi ya? Bak şimdi. beş top. Hadi bakayım. altı, beş. <laughs> Oo, çok iyi. Çok iyi. Bir daha ver bakayım. kırk. Şöyle bir. <clears throat> İlk başta test token'ımız yirmi idi. iki x yaptık. Bu sefer on. Şu test token'ları batana kadar. Hocam sağa sola gözünüzü seveyim. Sağa sol ya. Bir altı daha. Demek insanlar böyle batıyor.
Şu sağdaki güzel gitti de. Tamam. üç. Son durum ne? kırkı geçtik herhalde. Geçemedik. Geçelim bu oyunu ya. Tamam yeter. <clears throat> Burası neymiş? iki x diyelim. Buraya da bir diyelim. Mora, mora gelirse üç x diyeceğim. Mora gelmesinin imkanı yok. Turuncuya gelir. Kaybettik. Sıradaki oyuna bakalım. bir diyelim. Şöyle bir şey yapalım. Kazandık herhalde. Sıradakine geçelim. Oo, taş kağıt makas. Şimdi. Ha, hocam. Değiştirebiliyormuşuz. Tekrar. Şimdi fake attım ona bak. Hocam rövanşımızı aldık. Sıradakine. Bu neymiş? Hayda. Burası var ya. Gerçek parayla girsem ocak söndürür ha. üç. Duce. Kazandık mı? Sıradakine geçelim. Keno. bir. Otopik. Bizim para kaç oldu acaba? P V P coin flip. Şurada bir... Evet. Kabul kardeş.
Biz kazanmışız. Ben en çok hangisini sevdim söyleyeyim mi? Şurada gö- bak bu ne? Ha, gerçek parayla oynayınca da U S D C ödülleri var sanırım. Aman hocam. Test token'ımız lan biz. Nerede diğer oyun? Benim sevdiğim oyun. Burada. Şurada bir son otuz üçlük yapalım. otuz ikilik yapalım. Bu işi bitirelim. Olmuyor mu? Olmuyor herhalde. Max Wallet. Ha, tamam pardon. Şurayı bir yaptık. Topu otuz üç yapalım. Şimdi oldu. Şurayı da bir yapalım. otuz. Görsel şölenimizi yapıp videoyu bitirelim. Şimdi hocam sonuç ne? otuz üçtü. yirmi yedi. yirmi beş tekrar. kırk sekiz. Abi bu kadar yeter. Burada referans da varmış. Ben buraya kimse yönlendirmem abi. O kadar da şey değil. O kadar da değil abi. O kadar da değil hocam. Herkese hayırlı geceler.